Merhaba arkadaşlar. Bugün normalde Valheim canlı yayın yapacaktık. Fakat ülkedeki durumu da göz önünde bulunarak bugün maalesef Valheim falan oynayamayacağım. Ee, herkese e, yani kazazedelere çok geçmiş olsun diliyorum. Ee, yani sözcük kelimeleri bulamıyorum. Herkesin başı sağ olsun diliyorum. Ve de bugün e, maalesef Valheim canlı yayını olamayacak. Daha doğrusu canlı yayın olamayacak. Çünkü hiç öyle bir modda değilim. Gülüp eğlenemedikten sonra bu canlı yayını da yapmanın bir mantığı yok. Ama en azından söz verdiğimiz gibi, e, yani daha doğrusu söz verdiğim için en azından bu duyuruyu yapayım istedim. Hafta sonu tabii ki e, canlı yayın yaparız. Ama hani bugün e, daha onca insan o kadar acı içindeyken, vefat etmişken bize bu yakışmaz. Ee, aslında bir tanesi de cümleten geçmiş olsun Özkan. Aynen Discord e, linkimi vereceğim. Hafta sonu Seven Days to Die yaparız. Ve Discord'a katılmak isteyenler katılabilir. Ve de Seven Days to Die serverına katılmak isteyenler de katılabilir. Bu linki vermek için de bugün biraz bu yayını yaptım. Tekrar atayım.
Buradan katılabilirsiniz. Dediğim gibi yani aslında diyecek de bir şey yok. Gerçekten çok aşırı üzgünüm. Milletimizin başı sağ olsun. Kurtulanlara çok geçmiş olsun diyelim. Ve de bu canlı yayını noktalayacağım. Hafta sonu görüşmek üzere diliyorum arkadaşlar. Sözün bittiği nokta çünkü.